Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Exxen'le ilgili üye olma işlemlerini, abonelik işlemlerini ve biraz içerikleri inceleyeceğiz. En sonunda Netflix ile küçük bir karşılaştırma yapacağız. Öncelikle karşımıza ad, soyad ve e-posta isteyen bir ekran geliyor. Burada da 7 gün ücretsiz deneme sürümü olduğunu görüyoruz. Öncelikle hemen bir ad soyad yazalım. Adımı soyadımı yazdım, mailimi yazdım. 7 gün ücretsiz izleye tıklıyorum. Şimdi bize şifrenizi oluşturun ekranına attı. Bir şifre oluşturmamız gerekiyor. Bir özel karakter ve en az 6 haneli. Hemen şifremizi yazalım. Özel karakter derken nokta, ünlem, yıldız, artı, eksi gibi karakterleri kullanmanız gerekiyor. Telefon numaramıza girelim. Okudum, onayladık dedik. Bu kutucuğu da tikini doldurduktan sonra gördüğünüz gibi şifremizi yazdık, telefon numaramızı yazdık, onayladık ve devam et diyoruz. Kaydet diyelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi karşımıza iki tane paket seçeneği geliyor. Bir tanesi reklamlı, bir tanesi reklamsız olanı. Burada da detaylarını yazmışlar ama en belirgin özelliği reklamın olup olmaması. Burada bir de indir izle özelliği gözümüze çarpıyor. Yani siz eğer ayda 10 lira vermek yerine 20 lira verirseniz içeriği indirip daha sonra internetsiz bir ortamda izleyebilirsiniz. Reklam olan aylık 10 lira olana tıkladık. Abone ol diyoruz. Burada iki tane planımız var. Bir tanesi aylık düzenli olarak 10 lira vermeniz. Diğeri de yıllık bir defa 100 lirayı veriyorsunuz ve bir daha vermiyorsunuz. Yani bütün parayı tekte çekmiş oluyorsunuz. Aylığı seçeceğim ben. Çünkü belki iptal edebilirim. Bu belli olmaz. Çünkü taahhüdümüz yok ve istediğimiz zaman iptal edebiliriz üyeliğimizi. Aşağı iniyoruz ve kredi kartımızı giriyoruz. Kredi kart bilgilerimizi giriyoruz. Kart bilgilerimi girdim ve beni gördüğünüz gibi bu ekrana attı. E-posta adresimi ve telefon numaramı doğrulamamı istiyor. Biraz aşağı inersek burada abonelik planımızın şu anda deneme sürümünde olduğunu görüntülüyoruz. Ve hizmet bedelinin şu an tabii 7 gün için 0 lira. Sonraki ödeme tarihi yani 8 Ocak'ta benden bu 9.90'lık ücreti çekecek. Yukarı çıkalım. Ana sayfa veya keşfet diyelim. Tabii öncelikle bizi profil oluşturmaya atıyor. Hemen bir profil oluşturalım. Şuradaki kaleme de tıklarsak avatarımızı seçebiliriz. Kaydet dedik. Oluştur diyoruz.
Evet, bu beni çok bekletecek gibi gözüküyor. Ben sayfayı yeniliyorum. Şurada profil ismimi yeniden yazacağım. Oluştur diyorum. Ve gördüğünüz gibi Exxen karşımızda. Öncelikle telif yememe adına çok fazla içeriklere tıklamayacağım. Bence yeni kurulan, yeni açılan bir platform için gayet güzel bir içerik sayısı. Yani tabii içeriklerin kalitesini bilmiyorum. Acun Ilıcalı bu platformu açıkladıktan sonraki 1 Ocak'a kadarki olan sürede bence bu kadar içeriğin olması gayet iyi. Eminim daha iyileri gelecektir. Ancak kalitesi tartışılır. Kimine hitap edebilir, kimine hitap etmez. Şimdi ben burada sizlere video başında dediğim gibi Netflix ile ilgili küçük bir karşılaştırma yapacağım. Şimdi normalde ben içeriklerin içerisinde size göstermek isterdim. Şunu söyleyeyim. Bazı içeriklerde 2 bölüm, bazı içeriklerde de birer bölüm yayınlanmış. Tabii bu her hafta her hafta birer birer olabilir. Bunun şu anda tam detayına sahip değiliz. Şimdi içine tıklayıp gezemiyorum çünkü sitede şöyle hatalar var. Şu anda ben abone olduğum halde tıklasam beni siteden atıyor. Diyor ki abone olmanız gerekiyor diyor. Halbuki aboneyim. Bunun gibi ufak tefek sorunlar var. Eminim bunlar çözülecektir. Önemli olan şu anda arayüzü göstermek önemliydi. Benim de merak ettiğim arayüzü Exxen için, yani Exxen'e uygun bir dizi platformu, program platformu için bence gayet güzel olmuş. Tabii bu tasarım daha iyileştirilebilir. Yani çok bir esprisi yok ama zaten ne bekliyoruz? Önemli olan bence içindeki programların kalitesi. Video başında söylediğim gibi Exxen ve Netflix'i küçük bir karşılaştırma yapacağım. Tabii bu karşılaştırma mantıklı olmayabilir. Ben mantıklı olduğu için karşılaştırmayacağım. Sadece aynı platformda yarıştıkları için söyleyeceğim. Tabii yani yine aynı kulvarda yarışmıyorlar. Çünkü Netflix dünyaya açılmış bir platform ve Exxen daha çok çok yeni. Netflix 2010'lu yıllardan beri bu işin içinde olduğu için 10 yıllık bir platformla 11 yıllık bir platformla bir günlük bir platformu şu anda karşılaştıramayız. Yani şöyle diyemem ben. Ya Exxen olmamış, yapamamışlar, becerememişler ya da bu böyle gitmez diyemeyiz. Belki gelen geri bildirime olumlu cevap vererek yeni şeyler ekleyebilirler, olanları düzenleyebilirler. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yeni bir platform için olumlu veya olumsuz yorum yapmak daha çok erken. Netflix ile Exxen'i karşılaştırırken öncelikle gidip de ben Google'a şunu yazmayacağım. Netflix kullanıcı sayısıyla Exxen'i karşılaştırmayacağım. Bu belli olmayan şeyler. Ancak size şunu göstereyim. Bakın Netflix yıllık bütçesi diyelim. 2020 yılı için Netflix'in ayırdığı bütçeye bakalım.
Gördüğümüz gibi Netflix bir yılda 17.3 milyar dolarlık bir bütçe ayırmış. 17.3 milyar dolar çok çok yüksek bir sayı. Hatta bunu şöyle yaparsak 17.3 milyar dolar ne kadarmış? 128 milyar TL. Şu anın bugün kuruyla 17.3 milyar dolar 128 milyar TL. Exxen'in yıllık bütçesi de Acun Ilıcalı'nın ilk açıkladığı sayıya göre 900 milyon TL. 900 milyon TL ile 128 milyar TL arasında yaklaşık bir 140 kat fark var. Yani gidip de biz Netflix'in içeriğiyle Exxen'in içeriğini şimdilik karşılaştıramayız. Çünkü bunlar 900 milyonluk bütçeyle yapılmış ve yapılacak olan programlar. Ancak Netflix dediğim gibi 10 yıllık bir platform ve 50'den fazla ülkede yayında olan bir platform. Ancak şunu da unutmamak gerek. Belki Exxen çok başarılı olacak ve yurt dışına açıldığımız zaman çok büyük başarılar elde edecek ve bu programı Türkiye'nin çıkartması bence gayet güzel bir şey. Dediğim gibi tekrardan içerikleri güzel olur, güzel olmaz. Bunlar tartışılır. Kimine hitap eder, kimine hitap etmez. Zamanla iyileştirilebilecek şeyler. Şimdiden direkt yargılamamak lazım. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer bu videoyu yeni izliyorsanız sitenin içinde ufak tefek problemler mevcut. Tabi zamanla bunlar yine giderilecektir. Önemli olan şu anda bir programa tıklayıp izleyebiliyor muyuz? Mesela Orkun Işıtmak'ın bir videosuna girelim. Şuradan hemen izle dersek gördüğünüz gibi içeriğimiz açılıyor. Yine sade olmuş, güzel olmuş. Şuradan 30 saniye ileri veya geri sarabiliyoruz. Ses ayarımız var. Tam ekran yapabiliyoruz. Şuradan geriye tıklarsak üzgünüz, Exxen içeriklerine erişebilmek için bir aboneliğin olmalı diyor. Paketleri incele dediğimiz zaman gördüğünüz gibi mevcut paketim zaten var. Bu dediğim gibi sitenin şimdilik bir hatası olarak ben görüyorum bunu. Şuradan hesap ve ayarlar dersek yeniden bizi buraya atacak. Keşfete tıklarsak yeniden ana sayfaya geliyoruz. Evet, ben hayırlı olsun demek istiyorum. Çünkü Türkiye'de böyle bir programın, böyle bir platformun çıkması bence çok güzel bir şey. Dediğim gibi iyidir, kötüdür, bu ileride belli olacak bir şey. Programların kalitesi ve insanlardan gelecek olan geri bildirime göre değişecek olan bir şey. Exxen'le ilgili sorularınız olursa, karşılaştığınız sorunlar olursa bunları yoruma yazabilirsiniz. Size ben bir de şunu sorayım. Sizce Exxen ne tür bir başarı elde edebilir? Yurt dışına açılabilir mi? Yurt dışına açılsa başarabilir mi? Sizce neyi geliştirmeleri gerekiyor? Bunları yoruma yazarsınız. Birlikte tartışabiliriz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.